Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu herkes gördüğünüz gibi bunu açıyoruz. Evet.
Babaannem de yardımcı.
Bu ben, bugün babaannem de yardım ediyor bantı ben açamadığım için.
Ama bantımız böyle hemen açılan bir bant değilmiş.
Evet, biraz sökük.
Parça parça çıkacak herhalde büyük ihtimalle. Biz de uğraşacağız. Ama çok merak ediyorum içinden ne çıkacak diye.
Alp, Arel. İçinden pembe olan çıkıyor. Buradaki kalpten gösteriyor.
Heh, ben çok merak ediyorum. Çünkü ben küçükken Barbie yoktu.
Evet, annem küçükken zaten tek başka bir yerde varmış.
Benim Barbie bebeğim olmadı. Ama torunuma annesi almış Elif.
Bir sürü. Bu daha doğrusu benim doğum günümde anneannemler olmayacağı için anneannemden doğum günü hediyesi.
Onun için de evet biraz bekletiyorum sizi ama ben de çok heyecanlıyım şu anda.
Babaanne merak etme, sadece Alp ve Arel var.
Açmak için uğraşıyorum torunum için. Biraz zor oluyor ama
Alp'in ne desen olur.
Nil için uğraşıyorum işte. Nil benim torunum, tanıyorsunuz hepiniz. Ben onun için uğraşıyorum. O da merakla bekliyor.
Anne, Alp ve Arel onlar.
Efendim?
Sadece Alp'ler, Alp ve Arel izliyor bu arada videoyu.
Ha, bu arada Alp Nil izliyordur. Nil'i izliyordur. Evet, açıyorum arkadaşlar.
Evet, pembe olan çıktı.
Açtım.
Pembe olan Barbie çıktı bize.
Aman çok güzel.
Ve burada aksesuarlar.
Aa, daha sürpriz hediyelerimiz de var.
Bakın.
İnsanın canı sıkılınca böyle oluyormuş arkadaşlar.
Evet, bunun kafası çıkıyor ve bize bu Barbie çıktı.
Aa, inanmıyorum.
Üstelik üstünün içinde başka bir şey de var. Arkasından cırt cırt açılıyor. Bakın.
Aa, evet, bikiniyle mi kalacak?
Ve bunu ters olarak gösterebiliyoruz. Dur.
Evet, iki taraflı da giyebiliyor.
Bunlar eldivenlere bakın. Bakın bu üstü ve bunu ters çevirebiliyoruz. Ben düz giydireceğim.
Tamam.
Altına bakalım.
Bak bakalım altına.
Altı iki taraflı değil arkadaşlar.
Bikinisi var altında.
Onlar, onlar babanın dediği gibi değil. Onlar aslında şey,
Ne?
hani annelerimiz giyer ya.
Kilot diyorsun. İç çamaşırı.
Hem pilot hem annelerimizin giydiği şeyler.
Ha, iç çamaşırı. Evet. Evet babaanneciğim.
Ama şimdi bunu gördük ya, ben senin paketlerini çok merak ediyorum.
Evet. Paketlerinden birinde yok, yaptık.
Bunu ben yapayım. Sen paketleri açmaya çalış.
Yaptık. Şu eldivenlerini takacağız şimdi.
Eldivenleri. Gerçi hava çok sıcak ama biz neyse orijinal şekliyle yapalım bunu.
Evet.
Aferin Nil. Bravo Nil sana.
Bu arada kameraman bugün abim oldu. Kamera arkasında olduğu için göremiyorsunuz tabii. Ve kafasını da biz kapatalım mı?
Kapatalım. Saçlarını topluyoruz.
Saçlarını ilk önce bir topuz gibi yapayım.
Kıvırman lazım. Şöyle, şöyle, şöyle. Daha kolay olacak böyle. Evet.
Sonra kafasından biraz zor geçiyor. Heh, geçti.
Evet, başardık.
Evet, azıcık saç kaldı şuradan ama içeri sokarız onu da.
Olsun.
Evet arkadaşlar, sıra geldi paketleri açmaya. Ve bir etek ve bir de taç çıktı. Ve buradan bir tarak ve sünger çıktı.
Bebeğimizin aksesuarları.
Evet, aksesuarları çıktı. Bu arada arkadaşlar bir tanesinde hayvan varmış.
Aa, çok güzel.
Allah! Aa, bu da hayvanı işte, bakın.
Oyuncağı.
Evet. Daha doğrusu çocuğu.
Bu da çocuğu muymuş?
Galiba.
Bu da bunun minyatür hali. Evet.
Evet. Evet, bunu açınca iki tane de bot, bir tane gözlük çıktı.
Aksesuarlarımız da çok şık yani.
Arkadaşlar böyle bir kutusu var, Sensi'nin kutusu gibi. Bir de en aşağıdaki bu çıktı. Evet arkadaşlar, bu eteği giydirip bunu ters çevirip kafasındaki şeyi çıkarıp bunu takabiliyoruz. Üstelik gözlük ve botları da takabiliyoruz. İstersek ayıcık, istersek normal Barbie olarak kullanıyoruz. Bir daha yakından gösterelim. İşte böyle oldu. Evet, istersek saçını da böyle tarayabiliyoruz. Arkadaşlar bu arada bunun özellikleri on sürpriz olarak hangisi çıkacağı bilinmiyor. Kıyafeti ters giyiliyor. Hangi kıyafetler çıkacağı belli olmuyor. Böyle oluyor. Soğuk sıcak özelliği var. Soğuk sıcak özelliği için buraya da bir minik pamuk koymuşlar.
Evet arkadaşlar, bugünkü açılışımızı beğendiniz mi? Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Like, like, like. Bye bye.
Bye bye. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.